Arçil, ne yaptın, bitirdin mi?
Yok İpek Hanım, bitmedi de ben şimdi gitsem yarın ilk iş bitiririm.
Nasıl yani? Arçil. Ne oldu yine Dinamo Tiflis Trabzon maçı mı var?
Yok, astım bugün biraz kötü ondan.
6 yıldır benim için çalışıyorsun ve ne zaman yalan söylesen şıp diye anlıyorum.
Yalan söylemiyorum.
Arçil bak, bu akşam benim yemeğim var.
Sabah ilk iş bitireceğim.
Hayır, bu akşam diyorum yemeğim var. Şimdi misafirler gelecek, çatıdan su akacak. Ondan sonra ne yapacağım? Masanın üstüne akınca altına kova mı koyacağım?
Ama hiç bulut yok ki. Yağmaz bence.
İyi tamam peki, hadi git. Ama o kadehlerin içine şarap yerine yağmur suyu dolarsa ben karışmam.
Tamam o zaman. Şimdi bitireceğim.
Teşekkür ederim.
Sorun yok İpek Hanım.
Hı, tamam. Ah. Omurilik zarar görmemiş.
Derin bir nefes al.
Acıyor.
Bir daha dene. Solunum sesleri iki tarafta normal. Pnömotoraks yok bence.
Astım yüzünden.
Evet biliyorum. Büyük ihtimalle de bir kaburgan kırık. Şimdi en çok nereye bastırınca acıyor söyle bana. Arçil, parmaklarından iki tanesi daha koyu.
Acayip bir his var orada, iğne batıyormuş gibi.
Tamam, ne zamandan beri böyle?
Hatırlamıyorum. Öyle değildi parmaklarım. Kötü bir şey mi?
Görüntüsüne bakılırsa elini kesmek gerekebilir.
Damdan düştü diye mi parmakları bu hale geldi?
Vertebre ve kostası yerinden oynayınca brachial plexusu sıkışmıştır. Pardon, dikkatim dağıldı. Reklamlarda söyledikleri doğruymuş. Gerçekten nemi emiyormuş. Ne diyorduk? Ya sinir sıkışınca damar da sıkışmıştır. Ya da şey olabilir. Disemine intravasküler koagülopati, DIK. Yani yaygın damar içi pıhtılaşma bozukluğu. Hocam Latinceyi unutmuşsundur sen şimdi.
Dik. Yani bir insan damdan düşünce tabii ilk akla gelen kanın pıhtılaşması olur.
Travma pıhtılaşma enzimlerini harekete geçirmiş olabilir. Yani çocuk elinden daha fazlasını kaybedebilir ne yazık ki hocam.
Bu çocuk benim için uzun zamandır çalışıyor. Bu yüzden çok teşekkür ederim.
Umurumdaymış gibi yaparsam maaşıma zam gelecek mi?
Ateş, sana inanamıyorum.
Ne yapayım, Allah Allah, hayat pahalı.
Bir şey mi istedin Arçil?
Telefonum şarjı doluyor mu diye baktım.
Bakayım ben. Doluyor.
Sesi açık mı peki?
Artık açık. Sen birinden telefon bekliyorsun galiba ha?
Сыночек, дорогой мой очошка,
Все хорошо. Все хорошо, мама, не беспокойся, пожалуйста.
я очень переживала за тебя.
Скоро выйду, не беспокойся.
Мне так плохо.
Haber gelince çok korktuk. Annem abim öldü sandı.
Sen annene söyle, korkulacak bir şey yok. Abin emin ellerde. Hadi.
Мама, он говорит, не волнуйся, брат в доверенных руках.
Durumlar nasıl?
İyi değil. Benim yüzümden çatıdan düştü hem de benim evimde.
Senin yüzünden değil İpek. Evet senin evinde oldu ama senin yüzünden değil.
Eli kesilirse iş bulmakta zorlanacak.
Haklısın, üzüntünü anlıyorum. Ama ne olur biraz sakin ol. Ateş ve ekibi elinden ne geliyorsa yapacak. Sen de bunu biliyorsun.
Biliyorum.
Görüşürüz.
Arçil bu biraz acıtabilir.
Niye o?
Bu kanını sulandırıp pıhtıların oluşmasını engelleyecek bir ilaç. Nerede oldu bu yara izleri? Bayağı kötü görünüyorlar.
İnşaatlarda çalışıyorum o yüzden. Ne zaman çıkarım hastaneden?
Ah, daha bir şey söylemek için çok erken. İlk önce neyin olduğunu bulmalıyız.
Ama benim işe dönmem lazım. Yoksa atarlar.
İpek Hanım'ın seni işten atmayacağına eminim. Rahat ol.
İpek Hanım değil. Haftanın 6 gecesi temizlik işi yapıyorum ben. Annemin kazandığı yetmiyor.
Ben çalışabilirim.
Hayır.
Bana göre işler de var ama.
Hayır Şota. Konuştuk biz bunu. Üniversiteyi bitirmeden hiçbir işe girmeyeceksin.
Niye sen hiç üniversiteye gitmedin ki?
Çünkü benim kapa çeneni, lafımı dinle diyen bir abim yoktu.
Tamam Arçil. Tamam söz. Seni elimizden geldiğince hızlı çıkartacağız hastaneden, tamam mı?
Ben zaten kendimi daha hissediyorum. Eve gidebilirim.
Arçil bak eğer bu bizim düşündüğümüz gibi pıhtılaşma sorunuysa sonuçları çok ciddi olabilir, tamam mı?
Ama beni burada zorla tutamazsınız.
Zorla tutmuyoruz.
Benim işe dönmem lazım. Eve gitmem lazım.
Arçil.
İpek Hanım nerede?
Sakin olur musun lütfen?
Buradayım Erçin, ne oldu? Merhaba, ben Doktor İpek. Annen galiba.
Скажи ей спасибо, что привез тебя в больницу.
Annem beni hastaneye getirdiğin için teşekkür ediyorum.
Ne demek, tabii ki getireceğim. Birazdan da tedaviye başlayacağız zaten.
Başlayabilirsek.
Ben kendimi daha hissediyorum zaten.
Hı.
Çıkarabilirsiniz beni buradan İpek Hanım.
Arçil bir elini uzatır mısın?
Lütfen beni çıkarın İpek.
Arçil elini uzatır mısın lütfen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.